Evet, herkese selamlar. Bugünkü videomuzda ses ayarlarımızı nasıl yapabileceğimizi söyleyeceğim. Mikrofonunuzdan cızırtı geliyorsa ya da arka plan sesinizi çok alıyorsa bunun için ne kullanmalısınız? Bunlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle buraya gelip kayıt aygıtları diyorsunuz. Şimdi buradan kayıt aygıtları dedikten sonra hoparlörle ilgili hiçbir işimiz yok. Kayıt deyip buradan mikrofonu sağ tık özellikler diyoruz. Dinleye geliyoruz. Bu aygıtı dinleye varsa seçmiyoruz. Bu aygıtla kayıttan yürüt, varsayılan kayıttan aygıttan yürütme. Zaten bu varsayılan kayıttan olacak. Daha sonra düzeyler. Bu mikrofonu full yapacaksınız. Mikrofon boss'u için şöyle bir şey var. Bunu ben en son alırsam sesim çok kalın çıkar, fazla çıkar. En düşüğü alırsam az çıkar. O yüzden 12 desibel ya da böyle işte şu seviyelerde iyi. Geliştirmelerde bu mikrofonun iyi olması için, yani mikrofonun daha sağlıklı olabilmesi için size sunulan seçenekler. Bunların hani burada ne kadar varsa seçin. Bu anlık modda seçin. Gelişmişe geldiğimizde bununla ilgili hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hani değiştirdiyseniz varsayılan ayarlar olarak şurada varsayılanları geri yükle var. Bunları seçerek varsayılan ayarlara geri girebilirsiniz. Onun dışında hala mikrofonunuzda sıkıntı varsa, yani arkadaşlarınızla konuşurken cızırtı geliyorsa mikrofonunuzun jack girişinde sıkıntı olabilir. İnternetten online bir ses kaydediciye girin. Daha sonra <clears throat> sürekli jack'in hani döndürerek, jack'i döndürerek şey yapmaya çalışın. Hani böyle düzeltmeye çalışın. O cızırtıyı gidermeye çalışın. Ha baktınız olmuyor. O zaman zaten bilgisayarın jack girişi bozulmuş demektir. Mikrofonunu değiştirmenize rağmen hala aynı sıkıntı varsa. O zaman yapacak bir şey yok demektir. Ah, yeni jack girişi yolda demektir. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.